Bilgisayar bilimi, bilgisayar sistemlerinin ve yazılımların tasarlanması, geliştirilmesi ve bakımını içerir.
Günümüzde bilgisayarların kullanılmadığı alan yok denecek kadar azdır. Sanayinin her alanında ve hizmet sektöründe bilgisayarlar vazgeçilmez araçlar haline gelmiştir. Bilgisayar ortamında yapılan tüm çalışmalar bilgi birikimi ve dikkat gerektiren işlerdir. Bu nedenle bilgisayar alanında görev yapan kişilerin mesleki eğitim almış olması çok önemlidir.
Günlük ofis yazışmaları ve temel haberleşme için üretilmiş yazılımların yanı sıra her alanda ayrı amaçlara hizmet eden binlerce bilgisayar yazılımı vardır.
Hatta dünyanın en zengin kuruluşları arasında yazılım şirketleri yer alır. Yazılımları üreterek tüm dünyaya satış yapan firmalar stratejik ve ekonomik güce sahiptir.
Bilgisayar yazılımları bu konuda uzmanlaşmış, donanımlı kişi ve kurumlar tarafından üretilir. Bugün yazılımlar ülkelerin ekonomisini belirleyen önemli faktörlerden biri haline gelmiştir.
Yaygın kullanımı olan programların kullanım özellikleri dünyanın her yerinde aynıdır. Sadece farklı dillerde versiyonları yapılır. Ayrıca özel amaçlara yönelik olarak çok çeşitli yazılımlar üretilebilir. Bugün aklımıza gelebilecek her konuda bir program yazılabilir ve kullanılabilir.
Kullanıcıların işlerini daha hızlı ve kolay yapmalarını sağlayan yazılımlar, ihtiyaca ve uygulamada karşılaşılan sorunlara göre yeniden yapılandırılır. Bilgisayar alanında güncelleme olarak adlandırılan bu işlemler yine yazılım firmaları tarafından yapılır.
Bu alandaki mesleklerden bir diğeri yazılımcılıktır. Yazılımcılık günümüzün popüler mesleklerinden biridir. Yaratıcı düşüncenin yanı sıra teknik bilgi ve yeterlilik gerektiren bu meslek son derece keyiflidir.
Uygulamalı bilimlerin bir kolu olarak bilgisayar biliminin pratikte uygulanması bilgisayar mühendisliği dalıyla mümkündür. Bilgisayar mühendisliğinin temel amacı mevcut olan donanım ve yazılım teknolojisini en etkin ve en verimli şekilde kullanarak kurumlara veya kişilere çözüm üretmektir.
Ülkemizde bu alandaki mesleki eğitim, meslek yüksekokullarında ve üniversitelerin ilgili fakültelerinde verilir. Ayrıca meslek liselerinde ve çeşitli eğitim merkezlerinde bu konuyla ilgili eğitim verilmektedir. iki bin beş iki bin altı eğitim öğretim yılından itibaren meslek liselerinde de bu alanla ilgili sertifika programlarında eğitim verilmeye başlanmıştır.
Yazılımcı kendisinden istenilen bilgisayar programını ya da sistemi üretmek için programlama dillerinden birini kullanarak kodlar yazar, gerekli testleri yapar ve uygulamayı gerçekleştirir.
Bilgisayar programlarının kullanıcısı olmakla yetinmeyen, aynı zamanda üretim yapmak isteyenler bu alanı tercih edebilir. Hayal gücü gelişmiş, yeniliklere açık kişiler bilgisayar biliminde başarılı olabilir.
Yazılımcı olmak isteyen öğrenciler bu alandaki eğitimlerine meslek lisesi düzeyinden başlayarak doktora aşamasına kadar devam edebilir. Yazılımcılık, matematikte başarılı olan, teknolojiye ve bilgisayar konularına ilgi duyan öğrenciler için uygun bir meslektir.
Bilgisayar yazılımlarının üretilmesinde kullanılan özel programlama dilleri vardır. Ancak tüm dünyada bilgisayar programlarının altyapısı ve ana versiyonları İngilizce olarak üretilir. Dolayısıyla yurt içinde ya da yurt dışında bu işi yapacak kişilerin mesleki İngilizcesinin çok iyi düzeyde olması gerekir.
Üstelik bu alandaki iş imkanları ülkemizle de sınırlı değildir. Avrupa ülkeleri başta olmak üzere birçok ülkede kariyer yapma imkanı vardır. Bilgisayar bilimi alanında yenileme çalışmalarının ve yeni yazılım üretiminin sonu yoktur. Bilgisayarların yaşamımızdaki yeri var oldukça yazılımlar da önemini koruyacaktır.